Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere İzmir Kemalpaşa'dan sesleniyoruz. Damlacık Arı Çiftliği'nin konuğuyuz. Yanımızda çiftliğimizin sahibi Çiçek Hanım var. Çiçek Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz çiftliğimize. Sizleri burada görmekten mutluluk duyduk.
Ben çok teşekkür ediyorum. Adınız gibi Çiçek. Çiçeğin, ben hep diyorum Çiçek Hanım'ın arılarını tanımaya geldik. Sizi tanımaya geldik. Burası çok güzel bir yer. Sizi ve bu çiftliğinizi tanıyabilir miyiz? Nasıl başladı bu serüven?
Ben Afyon Emirdağ'ında doğdum. 4 yıl, 2006 yılında arıcılığa başladım. 4 yıl Emirdağ'ında, 10 yıldır da İzmir Kemalpaşa'da devam ettiriyorum. Hayalim oldu ve hayalimi gerçekleştirmek istediğim bir projemdi Damlacık Arı Çiftliği. 2 yıl önce nasip oldu. Onun yerini aldık ve şu an inşaatına başladık. İnşaat halen devam ediyor. Hafta sonları insanların gelebileceği, görebilecekleri, çocuklarına arıların çalışma sistemlerini gösterebilecekleri bir yer düşünüyorum. Nasip olursa birkaç yıl içinde aktive etmiş olacağım. Burası da Kemalpaşa Armutlu. Burada yine arılarım var. Bir diğer ana kovanlarım da Emirdağ'ında. Onlar çiçek balında şu an. Çiçek balı sağımını yapacağız orada. Birkaç gün içinde oraya gideceğim. Burada da arılarımdan apilernil, perga, yani perga dediğimiz arı ekmeği, arı sütü, propolis ve polen topluyorum. Burada apilernil toplama işlemine devam ediyorum. Normalde Mart, Nisan, Mayıs aylarında hem arı üretimim, hem arı sütü hem de polen üretimimiz var. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında da apilernil üretimim devam ediyor. Yine propolis tuzaklarımızı da koyduk. Ağustos 15 gibi de çam balı için vişneli zirvelerine çıkartacağız arılarımızı. Arıcılık serüveni bu şekilde devam ediyor.
Evet, gerçekten işini çok seven bir hanımefendiyi sizlerin karşısına çıkardığım için ben de çok mutluyum. Gözünüzden o mutluluğu ve sevinci görebiliyorum. Çok özen gösteriyorsunuz. Yayından önce de sohbet ettik. Farklı farklı şeyler deniyorsunuz ve bir arıdan bir arının üretebileceği her şeyi sağlığımız için insanlara kavuşturmuş oluyorsunuz.
Evet, ben sıradan arıcılık yapmak yerine arının insanların doğasına faydalı olabilecek her ürününü almayı tercih ediyorum. Bu işe başladığımdan beri her türlü araştırmalarını, üzerine okunabilecek kitapları, kurslarını hepsine katıldım, okuyorum. Çünkü Allah ayetinde bile arıların bize şifa olduğunu bildirmiş ve biz de bu şifalı ürünleri kullanıp denememiz gerekiyor. Siz de biliyorsunuz ki pandemi sürecinde arı ürünlerinin faydası daha çok ortaya çıktı. Önceden bilinmiyordu ama insanlarımız artık bu konuda daha çok bilinçli. Ben ürettiğim ürünleri insanlara sunarken kendi çocuklarımı nasıl yediriyorsam onlara da aynı şekilde sunmayı planlıyorum. Zaten bir bayan olarak bu konuda çok hassasım. Ben kendi evlatlarıma yedirmediğim hiçbir ürünü başkasının bir çocuğuna yediremem. Bu çok önemli benim için.
Çiçek Hanım, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar ürünlerimizi iletmiş olduğumuz müşterilerimizden aldığımız geri dönüşlerin verdiği mutluluğuyla bundan sonraki ürünlerimizi tercih edecek müşterilerimize de güveni ve mükemmel ürünleri tam tekmil sunmaya devam edeceğiz. Onlardan tek ricam gerçekten bilmedikleri, güvenmedikleri hiç kimseden ürün alışı yapmasınlar ve gerçekten arı ürünlerinde çok fazla hile var ve bu onları çok fazla etkileyebilir. Sağlığımıza faydalı olacak derken daha da zararlı olabilir. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. İzmir Kemalpaşa'da devam ettirmekte olduğum arıcılığımda Sayın İlçe Tarım Müdürümüzün de çok güzel çalışmalarından sonra zirai tarım ilaçlamalarından kaynaklı arı ölümlerinin Kemalpaşa'da önüne geçmiş durumdayız. Tek istediğim Türkiye genelinde de bu konunun önüne geçilmesi. Bir arıcı olarak arıların ölmesi benim en büyük kaybım, en büyük üzüldüğüm konu. Bu konuda biz bunu çok başardık. Sayın İlçe Tarım Müdürümüz Ali Bal gerçekten bu konuda çok çalıştı. İnşallah diğer il ve ilçelerde de bu da gerçekleşir ve artık arılarımız ölmez. Çünkü arılar yok olursa dünya yok olacak. Bunun artık farkına varılmasını istiyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler.